Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. beş nokta sıfır yani yeni sezon güncellemesi yirmi üç Haziran Perşembe sabahı Türkiye'ye gelmiş olacak. Yine yirmi iki Haziran'da yani yarın da diğer sunuculara, ilk önce Amerika sunucusuna geliyor bildiğiniz gibi. Oraya gelmiş olur. Fracture haritasında da küçük bir değişiklik gerçekleşecek. Ben de hani kısaca güncelleme gelmeden önce bunu sizlere göstermek istedim. Çünkü güncelleme geldikten sonra da bana burası da değişmiş diye yazanlar oluyordu. E, Fracture haritasında arcade bölgesi var. Burası arcade olarak adlandırılıyor. Şöyle minimap'ten de göstereyim sizlere. Hani burayı arcane ile karıştıranlar da oluyor. Hani arcane diyenler de oluyor ama arcane değil, arcade. D ile. Bu bölgeye arcade denmesinin sebebi şuydu. Neden yaşandı ya? Evet, buraya arcade denmesinin sebebi burada arcade cihazlarının bulunmasıydı. Buraya da gizli bir oda yerleştirilmişlerdi, yerleştirmişlerdi. Dolayısıyla buraya da arcade olarak isim vermişlerdi. Şu an karşınıza yeni görüntüleri de koyacağım. Bu camın önündeki engel paravan kaldırılmış. İçeride daha canlı bir oda var. Bunun sebepleri neler? Bence şöyle bir sebebi var. Bildiğiniz gibi Split haritası dereceli ve derecesiz oyun modlarından kaldırılıyor. Ve genelde bir tanıtım yapılacağı zaman Split haritası çok fazla tercih ediliyordu. Go Volume skinleri gelmeden önce bunların ciltlerini görmüştük. Aynı zamanda bir turnuva gerçekleşeceği zaman o Split'in başlangıç bölgesinde, savunanlar başlangıç bölgesinde hemen yanındaki dükkan içerisinde çeşitli tema değişiklikleri yaşanıyordu. Hem Pearl haritasında benzer bir e, dükkanımız var. Aynı zamanda buradaki odayla birlikte de yeni gelecek tanıtımlar bu odalar içerisinde gerçekleşecek. Yani tek bir haritaya sıkıştırmak yerine aynı zamanda Split'in kalkmasıyla birlikte de artık Fracture ve Pearl haritalarında bu tarz tanıtımlar görebileceğiz. Oynanışı etkileyecek bir değişiklik değil, bir ne denir, kozmetik değişiklik tarzında söyleyebiliriz aslında. Tasarım değişikliği diyebiliriz. Bu oda içerisinde yine konsolları, arcade'leri, aynı zamanda da silah uğurluğu, ne denir, Tacti Bear'ları görebiliyoruz. Yani o tarz çeşitli canlıları <laughs> görebiliyoruz. Canlı değil aslında, oyuncaklar da genel olarak ne olarak adlandırılıyor onu bilmiyorum. Bu şekilde. Bu tarz şeyler sizin ilginizi çekiyorsa, ki benim ilgimi çekiyor, bence güzel bir değişiklik. Neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.